Evet arkadaşlar, bugün size bir arıza göstereceğim. Motorumuz motolux Yaris FX. Şimdi bu arkadaşımız büyük bir ihtimalle benim tahminime göre bir lastikçiye gitti. Lastiğini falan yaptırdı. Ve lastikçinin şu kabloyu şuraya cırtlamaması veya telle falan bağlamamasından dolayı motorumuzda göstergesinde M harfi, yani motor arızasını gösteriyor. Sebebini size göstermek istiyorum. Bunu tamir eden arkadaşlar genellikle dikkat etmediği zaman yaşıyorlar. Şurada görmüş olduğunuz arka teker kablosu. Dikkat ederseniz bakın geldi şu şekilde. Bunu buraya bu şekilde gelmiş. Ayaklığın şu parçası buraya gelip vurduğu için arka motorun kablosunu koparmış. Gördüğünüz gibi kablo açılmış. Şimdi burada kablo ezilip birbirine şase yapmış falan olabilir. Ben burayı açacağım, temizleyeceğim. Kopuk varsa kopuğunu düzelteceğim. Çalışırsa şansına, çalışmazsa motorun içindeki artık sensörlere falan bakacağım. Bunu bu şekilde kurtarmaya çalışacağız. Ama demek istediğim şey şu aslında. Bir müşteri motorunu bir tamirciye veya bir lastikçiye götürüp bıraktığı zaman kendi de görsel olarak anlamasa dahi görsel olarak ne yaptığını bir görsünler. Veya motoru teslim alırken şöyle bir sağına soluna baksınlar. Bu kablonun burada ezilebileceğini hiç dikkat etmemiş lastikçi. Müşteri de bunu yani sonuçta güveniyor, lastikçi olsun, tamirci olsun. Güvendiği için de hiç bakmamış ve bu şekilde ayaklıktan aldığım an ayaklığın şu parçası gelmiş arka teker kablosunu patlatmış. Yani şu an bu müşteriye masraf. Hem de yolda kalmış bundan dolayı.